Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir kavurma yapacağız. Kavurmamızın içine ben biber ve soğan da katıyorum arkadaşlar. Böyle iki orta boy soğanım, birkaç tane de biberim var. Bu arada kuşbaşı etimiz de dana kuşbaşı eti, orta yağlı veya tam yağlı alabilirsiniz. Öncelikle kuşbaşı etimizi güzelce yıkıyoruz. Daha sonra bir tavanın içine alıyorum ve en kısık ateşi açıp üzerine bir çay bardağı su ilave ediyorum. Üzerine biraz tuz ekliyorum ve kapağını güzelce kapatıp en kısık ateşte pişirmeye başlıyorum. Bu şekilde sulanacak bir süre sonra arkadaşlar. Bunu hiç sıkıntı etmeyin. Tekrar kapağını kapatıp kısık ateşte pişirelim. Bir taraftan da soğanlarımı ve biberlerimi doğramaya başlıyorum. Çok ufak ufak yapmanıza gerek yok. Biraz büyük büyük doğrarsanız daha iyi olur. En azından içinde kaybolmaz arkadaşlar. Bu şekilde doğruyorum. Evet, etimin kapağını açtım. Bakın suyun hepsini çekmiş durumda. İçine bir buçuk yemek kaşığı kadar tereyağı katıyorum. İsterseniz sıvı yağ, isterseniz zeytinyağı, herhangi bir yağ katabilirsiniz. Sonra doğramış olduğum sebzeleri içine katıyorum. E, tuzunu ben etine göre atmıştım. Şimdi sebze içinde biraz daha tuz ekliyorum. Üzerine istediğiniz baharatları katabilirsiniz. Ben kekik, kırmızı toz biber attım. Biraz zencefil attım ve kapağını bu şekilde kapattım. Biraz öyle pişirdikten sonra açıp kapağını güzelce karıştırıyorum. Hepsini birbirine değmesini sağlıyorum. Tekrar kapağını kapatıp en kısık ateşte pişirmeye devam ettim. Evet, işte oldu arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oldu. Kıvamını da şimdi size gösteriyorum. Bayağı bir yumuşak oldu. Dana olmasına rağmen gerçekten çok güzel oldu. İsterseniz böyle ekmeğinizi de bandırıp yiyebilirsiniz. Yapan kişilere şimdiden afiyet olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.